Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, yanımda Melih var. Bugün sizlere siz o ok söyleyemedim. Neydi lan?
Okla açılan kapı.
Ha, okla açılan gizli kapı. Böyle yerini biz belirledik. Siz tabi gizli bu. Yani adamlar girmeyi deneyecek, giremeyecekler. Siz bunu böyle hemen buraya uyumlu bir şekilde kamufle edebilirsiniz ama biz yerini size göstermek için böyle net bir yer yaptık, ayarladık yani orayı. İşte size bugün bu gizli kapının yapılışını göstereceğiz. Aa, tek de açtım. İşte siz o oku, bak o ok orada redstone'u enerji veriyor. O enerjiyle kapılar açılıyor. Eğer siz o oku oradan alırsanız o enerji kesilir. Gördüğünüz gibi. Siz o oku atıyorsunuz oraya, içeri giriyorsunuz. Chest'iniz falan oluyor mesela. Burası gizli ev. Alıyorsunuz chestlerinizden eşyalarınızı, çıkıp adamlara dalıyorsunuz. Ama çıkarken kapınız açık kalmaması için okları alıp gidiyorsunuz. Attığınız oku geri alabiliyorsunuz yani. Atıyorsunuz, geri alıyorsunuz. O kadar basit. İşte bak bak bak. <laughs> Başlayalım anlatmaya. Melih sen yaptın, sen anlat.
İşte oku buraya atıyorsunuz.
Tam köşeye. O da oradan bir dakika göstereyim hatta.
Tam ortadan alacak. Kenardan atarsanız olmuyor.
Tamam. Tamam, göstereyim.
Tam ortaya. Oradan bu geliyor. Bunu söndürüyor redstone torch'u ve bu
Redstone Torch'un enerjisini kesiyor.
ittiriyor şeyi. Çekiyor pressure plate.
Pressure plate, sticky piston, Redstone Torch'un enerjisi
Yok, evet karıştı. Şey neydi lan o? Stone, ha. Oradan da bu diğer devreyle bağlantı kuruyor ve buradakini de söndürüyor. Bu da açılıyor. Bu kadar çok çok basit yapılışı.
Şimdi göstereceğiz size.
Aynen.
Melih sen arkaya doğru ayarlaya koy kanka şu kenarları falan, ben anlatayım. Pressure plate'e atılan ok redstone enerjisini kesiyor. Bakın bastığında, pardon lan dur bir saniye ha. Şu an redstone enerjisi veriyor attığımız ok pressure plate'e basınca. O enerji de redstone torch'un enerjisini kesiyor. Gördüğünüz gibi gate'ler falan biliyorsunuz eğer bunu biliyorsunuzdur. İşte bu enerji buradan devam ediyor. Tabi pressure plate'e basınca şu ok atayım. Pressure plate'e basınca o ok enerji veriyor. Ve böyle devam ediyor. Tabi repeater koymak zorundasınız. Yoksa olmuyor yani. Repeater'sız 15 blok redstone Redstone 15 blok ilerleyebiliyor biliyorsunuz. Ve buradaki torch'un enerjisini de kesiyor ve sticky pistonlar enerji almadan çalışmıyor biliyorsunuz. Ve böyle kalıyor. O oku çıkarken tekrar aldığınız zaman redstone enerjisi tekrar redstone enerjisi gidince torchlar tekrar enerji vermeye başlıyor ve sticky pistonlar eski görevlerine geri geliyorlar. Ve şimdi işte size bunun yapılışını göstereceğiz. Melih, bu sticky pistonlar nerede? Ha.
Oralara koyuyor.
Yok, pardon. Ben de şuraya koyayım. Gerekli malzemeler: 4 adet yapışkan piston, sticky piston, 2 tane redstone torch, kızıltaş meşalesi, 21 tane kızıltaş, bir tane kızıltaş redstone repeater, bir tane basınç plakası, pressure plate, herhangi bir blok, bir yay, bir tane ok yeter herhalde Melih.
Pressure plate. Hı hı. Tamam, devreyi kurmayı gösteriyor.
Tamam, dur şuraya ben yine yeri belirleyeyim. Şuraya pressure plate'imizi koyalım biz tekrar. Ve biz bu sticky şeyden ya sticky piston nereden çıktı? Pressure plate'ten enerjimizi alalım. Ve torch'a bağla Melih oraya.
Torch. Heh.
Gördüğünüz gibi torch pressure plate sticky pistonlar enerjilerini veriyor ve kapılar kapandı. Biz buraya basınca ya da buraya herhangi bir blok, yani biliyorsunuz tahtaya herhangi bir blok atılsa bile havada kalıyor, basılı kalıyor. İşte bu durumda çok rahat. İşte buradan da bağlıyoruz aynı şekilde. Pardon, ha. Şöyle şu ucuna şey koyalım. Çünkü tam buraya kadar geliyor herhalde redstone enerjisi. Oradan da repeater'la tekrar aynı hızla bastırıyor. Ve böyle çok kolay yani. Bu kadar bitti. Artık oraya attığımız ok kapıyı açacak. Gördüğünüz gibi açtı. Yani bu kadar kullanışlı, çok kolay. Faction serverlarda çok işinize yarayacak bir kapı. Yani gizli bir kapı abi yani. Çok süper bence. Dağ falan her yere yapabilirsiniz. Örneğin dağdaki eviniz ta orada. Siz buraya bir tane lever koyarsınız gizli. Buradan ta oraya kadar gidesiye o kapı açık kalır mesela. Ya da eviniz burada. Siz bu redstone enerjisini repeater'la istediğiniz kadar uzağa bağlayabilirsiniz. Buraya bir pressure plate. Buradan oraya kadar kızıltaş mesela.
Böyle gelir ve basarız. Şuraya açalım kanka. Heh. Şimdi bakın. Ta buradan mesela buraya ok atarsınız eve giderken. Ve yetişmedi herhalde kanka, değil mi? Heh. Oluyor mu tam? Tamam. Ta eve giderken mesela buradaki ok pressure plate'e ok atarsınız. Eve kadar rahatça. Nereye alsana kanka bir okları. Kapılar kapanacak mı? Kapandı. At Melih ok.
Attım.
Gördüğünüz gibi oradan buraya kadar. Çok kullanışlı kapı. Yani Faction serverlar dediğim gibi çok işinize yarayabilir. Örneğin biliyorsunuzdur, herkes bir klan mı topluyor? Lonca gibi bir şey mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar Melih? Sen çok oynuyorsun.
Lan.
Ha, klan topluyorlar arkadaşlarını falan. Bu L harfi olmasa da oluyormuş lan. İşte bu kadar arkadaşlar. Yani çok basit. Hem de gizli. Çok kullanışlı yani. Değil mi Melih?
Evet.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.